Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Bostancı köyümüzdeyiz. Bostancı köyümüzde sekiz yüz yirmi beş metrekare bir arsamızı tanıtmaya geldik. Arsamızın sınırlarını drone görüntüsünde daha net bir şekilde size göstermiş olacağım. Ama böyle arkaya doğru uzanıyor. Ben kamerayı alayım, size bir detaylarını anlatayım. Arsamızın girişi hemen bu şekilde buradan böyle devam ediyor. İçerisinde böyle beş altı tane zeytin ağacımız bulunuyor. Bu yanda görmüş olduğunuz ev sınır. Yine aynı zamanda buradaki ev de sınır. Ben size drone görüntüsünde daha detaylı bir şekilde zaten çizimini yapmış olacağım. Oradan e, rahatlıkla bu bulunduğumuz arsanın sınırlarını görebilirsiniz. Bu arada bu yandaki parselimiz de satılık. Yine orası da arsa vasfında geçiyor. E, onun videosunun linkini de hemen alta koyarım. Oradan ona da inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. E, arsamızda eğim var tabii ki. Böyle bu şekilde döndüğümde görüyorsunuz. Böyle bir hafif yokuş olmuş oluyor. Ama siz dilerseniz evinizi şu üst kısma yaptıktan sonra böyle çok güzel bir köy manzarasında bir eviniz olmuş olur. Ben şimdi böyle arsamızın üst sınırına doğru devam edeceğim. Oradan da sizler için bir manzarayı göstereyim. Evet, ben şu anda arsamızın tam üst sınırındayım. Ee, burada taşlarla bir sınır yapılmış ama arsamızın çizgisi oraya kadar devam etmiyor. Benim bulunduğum noktadan aşağıya doğru gidiyor. Bakın görüyorsunuz köy manzarası zaten burada. Böyle bu şekilde. Bandırma Gönen asfaltına yaklaşık üç kilometre mesafedeyiz. Yine Gönen'e de on üç kilometre mesafedeyiz. Bostancı köyümüz zaten diğer köylerimize göre bayağı hanesi fazla olan köylerden birisi.
Böyle bu şekilde dediğim gibi bu diğer parsel. Bu bizim parselimiz. Ben yine böyle aşağıya doğru iniyorum. Ulaşımında herhangi bir sıkıntı yok. Toplu taşımayla rahatlıkla gidiş geliş yapabiliyorsunuz. Köye yanlış hatırlamıyorsam saat başı otobüs var. Böyle bu şekilde indiğimde ya tabii ister istemez bir kot farkımız var arsamızda ama metrekaremiz büyük olduğu için rahatlıkla siz evinizi nereye isterseniz oraya yapabilirsiniz. Elektrikten ve sudan yana hiçbir sıkıntımız yok. Zaten yüzde kırk iki katlı olmak üzere yapınızı yapabiliyorsunuz. Ben şöyle son olarak arsamızdan çıkayım size. Yolu da hemen göstereyim. Böyle zaten arabanızla hemen arsanızın önüne kadar gelebiliyorsunuz. Yani ulaşımda öyle bir sıkıntımız yok. Buraları haliyle birazcık bozulmuş böyle. Taşlık olmuş. Bakın böyle buradan zaten devam ettiğinizde hemen köyün meydanına çıkıyorsunuz böyle bu yoldan. Yine bu taraftaki yollardan da komşu parselleri görüyorsunuz. Etrafınızda zaten komşularınız mevcut. Bizim arsamız da hemen burası kalmış oluyor. Detaylı bilgiler için aşağıda yazan numaralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.